Hepimizin bildiği gibi Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak Gazipaşa'dan Kaş'a kadar birçok projelerimizi sırasıyla gerçekleştirmeye devam ediyoruz.
Başkanımız Muhittin Böcek çiftçiye, tarımla uğraşan kişilere çok fazla destek oluyor. Yerelden kalkınmaya çok önem veriyor. O yüzden biz Antalya genelinde hallerin modernize edilmesi, yeni haller yapılması ile ilgili sürekli bir çalışma yapıyoruz. Burada otuz iki bin metrekarelik bir alan üzerine bir hal kompleksi yaptık ve inşaatını tamamladık. Bu inşaatın e, tamamlanması yaklaşık olarak seksen milyonun üzerinde bir rakamı buldu. Hal esnafımızın burada ticaretini güzel bir şekilde e, sürdürmesini bekliyoruz ve kendilerine hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz.
Tıkır tıkır çalışıyoruz, teker teker tamamlıyoruz.